Yoktur. Kaybettiğimiz her anın sadece kendimize değil, asıl evlatlarımızın geleceğine yüklenen devasa maliyetleri olacağını biliyoruz. Türkiye'ye bu kötülüğü Cumhuriyet tarihi boyunca defalarca yaptılar. Tek parti devrinde ülkeyi içe kapatarak bu kötülüğü yaptılar. Ardı ardına yaşadığımız darbelerle ülkeyi gerileterek bu kötülüğü yaptılar. Siyasi istikrarsızlık, sosyal ve ideolojik gerilim, ekonomik kriz, kısır döngüleriyle bu kötülüğü yaptılar. Terör örgütlerini başımıza musallat ederek, sınırlarımız boyunca sürekli bizi rahatsız ederek bu kötülüğü yaptılar. Emin olun, bugün de fırsat bulsalar tüm bu felaketler zincirini yeniden boynumuza dolayacaklar. Hükümete geldiğimiz günden beri ülkemize kazandırdığımız demokrasi ve kalkınma atılımları yanında işte bu hain tuzaklarla da mücadele ettik. Sadece son on yılda yaşadıklarımızdan bir tanesi başka bir ülkenin başına gelse emin olun yerle yeksan olmuştu. Milletimiz de omuz omuza, kol kola, yürek yüreğe vererek Türkiye'nin istiklali ve istikbali üzerinde oynanan tüm oyunları bozduk. Sadece bununla kalmadık. Hem asırlık altyapı ihmallerini telafi ettik, hem de ülkemizi Cumhuriyetimizin ikinci asrına hazırladık. Önümüzdeki seçimleri işte bu hazırlık çabasının bir merhalesi olarak görüyoruz. Dikkat ederseniz C H P'nin ve onunla aynı yöne bakan partilerin şehirlerimizi geleceğe hazırlamak gibi bir derdi yok. Eski genel başkanlarıyla, yeni genel başkanlarıyla masanın altındaki, sütun gerisindeki gölge başkanlarıyla oradaki herkesin derdi kendi iktidar alanlarını korumak, genişletmek veya geri kazanmaktır. Tabii bu gerçeği itiraf edemedikleri için her siyasi partinin asli görevi ve hakkı olan seçimlere katılma iradesine dahi tahammül edemeyen bir çırpınış içindeler. Güya değişim diye gelen C H P'nin yeni genel başkanı ışık hızıyla tek parti faşizminin kendinden başka kimseye tahammülü olmayan zihniyete büründü.
Gerçi partisinde kimsenin kendisini takmadığı anlaşılıyor ama o bize höykürerek bu zaafını gizleyebileceğini sanıyor. Eski genel başkanı derseniz o da kendini gündemde tutmak için yarısı yalan, yarısı yanlış ama tamamı da cehalet ürünü hezeyanlarla bize sataşarak gündemde kalmaya çalışıyor. Onun derdi de C H P içinde giderek artan ve bir tarafını da kendisinin oluşturduğu kavgayı gözlerden saklayarak sessiz sedasız yeniden genel başkanlık koltuğuna geri dönmek. Farkı görüyorsunuz değil mi? Biz hangi mücadeleleri veriyoruz? Nelerle uğraşıyoruz? Onlar hangi hırsların, hangi küçük oyunların hesabı içinde? Ziya Paşa ne güzel söylemiş. Ayinesi iştir kişinin lafa bakılmaz, şahsın görünür rütbe-i aklı eserinde. Varsın onlar kendi kısır siyasetlerinin, kavgalarının içinde boğulup gitsinler. Biz eser ve hizmet siyasetiyle ülkemizi büyütmeye, devletimizi güçlendirmeye, milletimizi gururlandırmaya devam edeceğiz. Şimdi sizlerden öyle bir ses vermenizi istiyorum ki ülkemizin her köşesinden duyulsun. Hazır mıyız? Türkiye yüzyılı şehirleri için hazır mıyız? Türkiye yüzyılı şehirleri için kararlı mıyız? Türkiye yüzyılı şehirleri için kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Seçim gecesi Türkiye haritasını Cumhur İttifakı'nın renkleriyle boyuyor muyuz? Büyük ve güçlü Türkiye'nin yolunu açıyor muyuz? Rabbim hepinizden razı olsun. Değerli kardeşlerim, Eskişehir coğrafyamızdaki bin yıllık varlığımızın acı tatlı her hadisesine şahitlik etmiş kadim bir şehrimizdir. Anadolu'yu milletimizin ebedi yurdu haline getiren sembol isimlerin çoğu bu topraklarda yaşamış, dönüm noktası mahiyetindeki olayların çoğu bu topraklarda vuku bulmuştur. Gerçekten de Anadolu'nun mayası bu topraklarda çalınmıştır. Haçlılara Anadolu'yu dar eden Kılıç Arslan'ın, milletimizin irfanının asırlar aşan sesi Nasrettin Hoca'nın, gönül dünyamızın sultanlarından Yunus Emre'nin ve daha nice devlet ve hikmet büyüklerinin otağı Eskişehir. Türkiye yüzyılı yolculuğumuzda bizi en iyi anlayacak, en çok destek verecek ilimiz Eskişehir. Eğitimde, sağlıkta, sanayide, teknolojide, tarımda, kültür sanatta, şehircilikte, çevrede ve diğer alanlarda ülkemize kazandırdığımız eser ve hizmetleri Eskişehir yakından biliyor. İnşallah belediyecilikte de benzer bir atılım dönemini otuz bir Mart'tan itibaren Eskişehir'imizde başlatacağız. Buna hazır mıyız? Hazır mıyız? Demokrasi ve kalkınma atılımları ancak ülkenin her yerinde ve tüm alanlarda eş zamanlı yürürse ülkenin hedeflerine ulaşmasına hizmet eder. Ülkemizin şehirlerinin mümkünse tamamını gerçek belediyecilikle tanıştırma arzumuzun gerisinde işte bu hakikat yatıyor. Hükümet olarak gerçekleştirdiğimiz projelerin milletimizin hayatına tam manasıyla nüfuz edebilmesi için belediyelerin de buna destek vermesi, ayak uydurması gerekiyor. Gözü de, gönlü de, aklı da başka yerlerde olanların şehirlerimize ve insanımıza verecek hizmetleri olmadığını son dönemde hep birlikte gördük, yaşadık. AK Parti ve Cumhur İttifakı'ndaki ortağımız Milliyetçi Hareket Partisi olarak adaylarımızı milletimizin ve şehirlerimizin her adımında, her anında hep yanında olacak isimlerden belirledik, belirliyoruz. Türkiye yüzyılı vizyonunun sahibi bir ülkenin şehirleri ancak bu vasıftaki belediye başkanlarıyla yönetildiği takdirde geleceğe hazırlanabilir. Cumhurbaşkanıyla, hükümetiyle, Cumhur İttifakı'nın meclisteki gruplarıyla belediye başkanlarımızın hep yanında yer alacağız. Sizlerin de takip ettiği gibi dünyadaki siyasi ve ekonomik güç dengelerinin yeniden kurulmaya başlandığı bir dönemden geçiyoruz.
Türkiye, kurduğumuz güçlü altyapı sayesinde bu yeni döneme geçmişte hiç olmadığı kadar hazırlıklı giriyor. Küresel ve bölgesel konjonktürde ülkemizin stratejik önemini ve avantajlarını artırıyor. Siyasi, ekonomik ve askeri olarak artık kendi kararlarını verme, kendi hedeflerini belirleme ve bu doğrultuda gereken adımları atma imkanına kavuşan bir ülkeyiz. Eskişehir başta olmak üzere seksen bir vilayetimizin tamamının yirmi birinci yüzyılın lider ülkesi Türkiye hedefine inandığını, kilitlendiğini biliyoruz. Bize düşen görev bu potansiyeli harekete geçirmek, bu gücün doğru istikamete odaklanmasını sağlamaktır. Bunun için Türkiye'nin dikkatini dağıtacak hiçbir polemiğe girmiyor, emperyalist hesapların ürünü tüm oyunlardan, tüm senaryolardan uzak duruyoruz. Ülkemize fayda sağlamayacak, milletimizin güvenlik ve refahı beklentilerine katkı vermeyecek hiçbir tartışmanın, hiçbir kavganın içinde olmadık, olmayacağız. Amacımız, amacımız bağcıyı dövmek değil, üzüm yemektir. Dün iki bin yirmi üç hedefleri demiştik. Bugün Türkiye yüzyılı diyoruz. Bizden sonraki nesil de inşallah çok daha iddialı bir vizyonla milletimizi çok daha ileriye taşıyacak. Esasen en büyük başarımızın Cumhuriyetimizin ilk asrında ülkemizin atılımlarını engelleyen ne varsa hepsinin de geride kalmasını sağlamak olduğuna inanıyorum. Bu milletin ayağına prangalar vurulmadığında, sinsi oyunlarla yolu kesilmediğinde neler yapabileceğini geçtiğimiz yirmi bir yılda dost düşman herkese gösterdik. Allah'ın izniyle önümüzdeki süreçte ülkemizi her bakımdan dünyanın en büyük, en güçlü devletleri arasına sokarak yeni bir dönemin kapılarını aralayacağız. Boşuna Türkiye yüzyılı demiyoruz. Gerçekten önümüzdeki asrı, Türkiye asrı, Türk asrı yapmanın kararlılığı, azmi, gayreti, heyecanıyla bu vizyona sarılıyoruz. Eskişehir'i de bu kutlu yolculuğun lokomotif illerinden biri olarak kabul ediyor, buna hazırlamak istiyoruz.
Sağ olun, var olun. Bugünkü buluşmamız inşallah tarihe böyle geçerek evlatlarımıza bırakacağımız bir büyük miras hüviyeti kazanacaktır. Bu duygularla bir kez daha hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Şimdi Eskişehir'imizin ilçelerinde AK Parti ve Cumhur İttifakı'ndaki ortağımız Milliyetçi Hareket Partisi'ni temsil edecek adaylarımızın tanıtımına geçiyoruz. Hazır mısınız? otuz bir Mart akşamına kadar kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Ana kademe durmak yok. Kadın kolları durmak yok. Gençler durmak yok. Maşallah. Evet. Şimdi isimleri açıklıyorum. Alpu Belediye Başkan Adayı Cumhur İttifakı'ndan, Milliyetçi Hareket Partisi'nden Alparslan Kokulu.
Alpu, Cumhur İttifakı adayımız Alparslan Kokulu.
Hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye. Hazırız ve kararlıyız. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye. Hazırız ve kararlıyız.
Beylikova Belediye Başkan Adayımız Vahit Kara.
Beylikova, Vahit Kara.
Keyfinden vazgeçen, biri mutsuz olsa dert eden, bir belediye hayal edin, vatandaşını gerçekten seven.
Gönül işi, bu bir yürek işi, bu sevda işi, işte AK Parti.
Çifteler Belediye Başkan Adayı Cumhur İttifakı'ndan Milliyetçi Hareket Partisi'nden Kadir Bıyık.
Siz şehirler
Çifteler Cumhur İttifakı adayımız Kadir Bıyık.
durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız.
Günyüzü Belediye Başkan Adayı Cumhur İttifakı'ndan Büyük Birlik Partisi'nden Hidayet Özmen.
Günyüzü Belediye Başkan adayımız Cumhur İttifakı'ndan Hidayet Özmen.
Kendinden keyfinden vazgeçen, biri mutsuz olsa dert eden, bir belediye hayal edin, vatandaşını gerçekten seven. Gönül işi, bu bir yürek işi, bu sevda işi, işte AK Parti.
Han Belediye Başkan Adayımız Bekir Belceli.
Han Belediye Başkan adayımız Bekir Belceli.
Talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz
İnönü Belediye Başkan Adayımız Serhat Hamamcı.
İnönü Serhat Hamamcı.
işi, bu sevda işi, işte AK Parti. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız.
Teşekkür ediyoruz.
Mahmudiye Belediye Başkan Adayımız Murat Uçarer.
Mahmudiye Murat Uçarer.
Teşekkür ediyoruz.
Akyaşmaklılar. Mihal Gazi Belediye Başkan adayımız Zeynep Güneş.
Mihal Gazi, Zeynep Güneş.
İşi, bu bir yürek işi, bu sevda işi, işte AK Parti. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız.
Teşekkür ediyoruz.
Mihalıççık Belediye Başkan adayı Cumhur İttifakı'ndan, Milliyetçi Hareket Partisi'nden Halil Sami Barış.
Mihallıçık Belediye Başkan adayımız Cumhur İttifakı'ndan Halil Sami Barış.
Hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye
Teşekkür ediyoruz.
o eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye.
Odunpazarı Belediye Başkan adayımız Özkan Alp.
Odunpazarı Özkan Alp.
Hayal edin vatandaşını gerçekten seven. Gönül işi, bu bir yürek işi, bu sevda işi, işte AK Parti. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye
İnşallah Odunpazarı aslına rücu edecek. Bu seçimde inşallah Odunpazarı AK Parti ile aklanacak.
çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız.
Göbeği eritmesi lazım.
Teşekkür ediyoruz.
Seyit Gazi Belediye Başkan adayımız Cumhur İttifakı'ndan, Milliyetçi Hareket Partisi'nden Erhan Erden.
Seyit Gazi Cumhur İttifakı adayımız Erhan Erden.
Gönül işi, bu bir yürek işi, bu sevda işi, işte AK Parti. Durmadan her köşede çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve
Sivrihisar Belediye Başkan adayımız Hüseyin İlhan.
Sivrihisar Hüseyin İlhan.
o eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız.
Tepebaşı Belediye Başkan adayımız Hamit Yüzügüllü.
Tepebaşı Hamit Yüzügüllü.
Kendinden keyfinden vazgeçen, biri mutsuz olsa dert eden, bir belediye hayal edin, vatandaşını gerçekten seven. Gönül işi, bu bir yürek işi, bu sevda işi, işte AK Parti. Durmadan her köşede çalışıp hizmet etmeye hazır.
İşte yerel yönetimlerde İstanbul'daki efsane başkanlığıyla çığır açan dünya liderimiz Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Evet. Tepebaşı Odun Pazarı. Aslında rücu edecekler. Değil mi? Ve başkan adayımız da öyle diyor. Aynı şekilde her ikisi de almakta kararlıyız ve alacağız diyor.
Sayın Cumhurbaşkanım, ben on yıl boyunca Sivrihisar'da Ak Belediyeciliği kanıtladım Türkiye'ye. İnşallah önümüzdeki dönemde de Tepebaşı'nı Ak Belediyecilikle buluşturup Ak Belediyeciliğin nasıl belediyecilik olduğunu tüm Türkiye'ye göstereceğiz inşallah.
İnşallah.
Saygıdeğer Eskişehirli hemşehrilerimiz, Eskişehir'imizin on dört ilçesinin aday tanıtım programı burada sona erdi. Evet, genel başkan yardımcılarımızı, milletvekillerimizi sahneye davet ediyorum. İşte İzmir, işte İzmir sevdalısı, işte Türkiye sevdalısı lider Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.